Evet, 1 Eylül itibariyle balık sezonu açıldı.
Çıkıyor.
Hangi balıklarımız var şu an tezgahlarımızda?
Şimdi yasaklı balıkların sezonu açıldı. 1 Eylül itibariyle start verdiler. Fakat bu bizim için iyi mi oldu, kötü mü oldu bilemiyoruz. Bu arada bir dipnot geçeceğim sonra size. Ben normal bir vatandaş olarak dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla şu anda önce bir onu söyleyeyim. Aslında şu anda hamsi yumurtalı zamanı. 1 Eylül'de başladığında şu anda hamsi temizlenirken içinde yumurtalar çıkıyor. Bu demek oluyor ki yani milyonlarca hamsi üreyecek. Tam yanlış zamanda aslında start veriyorlar. Onu bir dipnot geçeyim. Buna bütün balıkçılar katılacaktır. Aslında bu verdikleri karar yanlış. En azından 1,5 ay sonra yasağı bitirmeleri daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Onun dışında evet start verdik, başladık. Çok çeşit koymayı düşünüyoruz fakat elimizde olan çeşitler bundan yetinmek zorundayız. Hamsi ile sardalya ile doğru orantılı olan palamut sezonu da açıldı fakat ben onu şu anda tezgaha koyamıyorum. Çünkü şu anda gelecek 300 gramlık palamutun fiyatı 100 lira. Dolayısıyla kiloya vurduğunuzda 300 liraya geliyor kilosu. Bir barbun fiyatından bir farkı kalmayacak. Sadece hamsi ve sardalyada günlük oynamalar oluyor. Bir gün 50 liraysa bir gün 70 lira oluyor. Bunun nedeni de balıkçılarımızın denizde 1000 kasa tutmasıyla 100 kasa tutmasının arasındaki fark olarak düşünelim. Daha şu anda yerine oturmuş bir durum yok. Yani piyasada bir karışıklık var. İnsanlar nasıl ne yapacağını şaşırıyor. Vatandaş tarafında geldiklerinde hamsi dün 50 liraysa bugün neden 70'in cevabını biz zar zor veriyoruz. Yani bir günde değişebiliyor her şey. Onun dışında herkese iyi bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Bütün arkadaşlar cebelleşiyor bu konuda. Piyasanın yerine oturmasını bekliyoruz. Doların farklılığı kalamara da yansıyor. Ne bileyim deniz ürünlerine zaten yansıyor. Mazot bir inişli bir çıkışlı. Ona bir karar veremediler. Karışık bir durum içerisindeyiz ama bereketli bir sezon olacağını düşünüyorum.
Vatandaşların en çok tercih ettiği balık ürünleri hangisi?
Lezzet alabilecekleri ucuz balık. Şimdi yüzdeliğe vurmak gerekirse %10 kısım deniz çuprası, barbun kıvamında gidiyor ama her daim o müşterilere hitap edemiyoruz. Geri kalan hamsi, sardalya, palamut, çinekop, kıraça ucuz balık. Yani hem protein kaynaklı olmasını istiyorlar hem de çoluk çocuk ailece bolca alıp yiyebilme derdinde vatandaş.
Şu an en çok tutulan balık bu sezonda hangisi olur?
En çok işte hamsi, sardalya, palamut. O şekilde ilerliyor. Kış balıkları zaten, sezon balıkları bu şekilde ilerliyor.
Teşekkür ederim.
Çok rica ederim. Ne demek?
Biraz ne iyi ne kötü bir şey anlamadık ama gene eski rağmen güzel yani sezon gene Allah bereket versin bir şeyler oluyor.
Geçen sene kasten bu fiyatlar nasıl?
Ablacığım ben fiyatlar artık yetişemiyorum yani. Ben anlamıyorum yani. Bugün bu malı 800 lira alıyoruz kasasını. Ertesi gün gidiyoruz tekneye 1000 lira diyor. Neden abi diyorum. E mazota zam geldi diyor. Neden abi diyorum. Ağa zam geldi diyor. Neden abi diyorum. Adamlar çalışmıyor diyor, zam istiyor diyor. Onlar da haklı, biz de haklıyız. Alan insan da haklı, esnaf da haklı, milletimiz de haklı. Yani haksız olan kimse yok burada yani. Biz yani artık hiçbir şey konuşacak bir kelime bulamıyorum. Bu yolun sonu bu artık. Nereye varacak bilmiyoruz.
Halkın en çok tercih ettiği balık türü hangisi?
Vallahi abla halk en çok hamsiyi tercih ediyor ama çinekop palamut şu anda öncelik. Çinekop palamut.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, sezon açıldı. Balıkların durumları nelerdir?
Evet.
Fiyatlarda nasıl değişiklikler oldu?
Tabii fiyatlar daha evvelki yasaklara göre şimdi biraz yasaklar kalkınca biraz fiyatlar düştü tabii. Hamsi daha evvel Temmuz'dan evvel 120 lira falan satıyorduk. Bu İthal Yunan hamsisi geliyordu. Sardalya da öyle. Şimdi 50 liraya düştü hamsi sardalya. Mesela tekirler 200 lira. Normal iri tekirler, barbunları 700 lira 800 lira satıyorduk. Şimdi 400 lira 350 lira. Ama normal deniz balıkları normal yine aynı fiyatında satıyoruz mesela.
Peki
Kalamar mesela 400 liraydı, 350 liraya düştü. Normal bazı balıklarda tabii oynama. Tavuk balığı mesela 200 liraya kadar çıkmıştı fiyatı. Şimdi 150 lira falan satıyoruz yani. Hava şartlarına göre değişiyor. Şimdi havalar eğer eserse yine rüzgar falan fırtına olursa bazı hamsi sardalyada o zaman az tutuluyor. O zaman yine birazcık oynama olur yani fiyatlarda.
halkın en çok tercih ettiği balıklar hangileri?
Hamsi, sardalya, tekir, istavrit. Hani halkın istediği balıkları biz de getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Öbür diğer mangallık balık, ızgaralık, fırınlık balıklar var ki tabii yine.
Sizin işleriniz nasıl? Açıldı mı?
İyi, normal tabii birazcık oynama oldu tabii. Yazın da tabii iyiydi gerçi. Yazlıkçılar falan, tatilciler geliyordu. Şimdi onlar okullar açılınca gidecekler tabii. Kendi vatandaşımız buraya tatile gelenler cumartesi pazar birazcık hareket olur. Hafta içi normal yine normal seyreder yani işlerimiz. Böyle yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Canım benim pas geç.
Kolay gelsin.
Aha, sağ olun.
Balık sezonu açıldı bildiğiniz üzere.
Hayırlısı olsun herkese.
Nasıl geçiyor sezon?
İyi hamsi sardalya ucuz. Herkes yesin, tavuktan ucuz şu an balık. Sağlık yesin millet. 50 lira sardalya, 50 lira hamsi. Daha ne olsun, daha bundan daha düşük fiyat olmaz.
Peki fiyatlarda nasıl değişiklikler oldu?
Bayağı bir düştü fiyatlar. Bayağı bir düştü. Yarı yarıya düştü. Barbun satıyorduk 1000 lira, şimdi barbun oldu 400 lira, 500 lira. Fiyatlar bayağı düştü.
Peki sizin kâr amacınız yükseldi mi?
Aynı bizim. Değişen bir şey yok. Zaten <laughs> yani işler biraz şey, ekonomik kriz de var insanlarda da. Sıkıntı ama yine yürüyor Allah'a şükür yani. Bir şekilde çeviriyoruz.
Evet, peki halkın en çok tercih ettiği balıklar, sizin önerdiğiniz balıklar hangileri?
Şu an hamsi sardalya yiyor daha çok çünkü hem ucuz hem de sağlıklı.
Evet.
Sağ olun. İyi günler.
Teşekkür ederim.